Günümüzde neredeyse camın kullanılmadığı alan yok gibi. Yeni modern yapıların vazgeçilmez malzemelerinden olan cam, süs eşyasından takıya, ev eşyasından inşaata her alanda kullanılıyor. Biz de Sakarya Erenler'de bulunan cam fabrikasını ziyaret ediyor ve firma sahibi Abdullah Emre Balçık'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Tabii ismim Abdullah Emre Balçık, yirmi üç yaşındayım.
Hikayemiz nasıl başladı Abdullah Bey?
Şöyle, camcılık bizim baba mesleğimizdir. Babamız Ercan Balçık kırk yıl aşkın bir cam tecrübesi olduğundan dolayı bize de öğretti, bizi de eğitti bu durumda.
Çok güzel. Hı hı.
Ve geçtiğimiz yıllarda bu cam fabrikasını açtık. Ben, abim Metin Balçık ve babam Ercan Balçık'la beraber. İhracata da başladık aynı zamanda.
Ee, abiniz ve babanızla beraber çalışıyorsunuz. Birazcık onlardan bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, babam Ercan Balçık kırk yıl aşkın zaten cam sektöründe.
Hı hı.
Cam konusunda Türkiye'de görebileceğiniz belki de en deneyimli, bilgili insanlardan birisidir kendisi.
Harika.
Abim olsun, o da çok bilgili, vizyonu çok açık birisidir. İş takibi olsun, ürün kalitesine önem olsun, müşteriyi her türlü memnun edebilecek birisidir.
Hı hı. Çok güzel.
Ben de kendimce yurt dışına ihracat, ithalat işlerine, cam alım, makine alım işleri ana odağım öyle oldu diyebiliriz.
Hı hı. Genç nesil işler size ait.
Evet, biraz öyle diyelim.
Tecrübe gerektirenler baba ve abi bölünüyor.
Kesinlikle.
Bundan beş on sene sonra da eminim sizdeki o tecrübeyi topladıktan sonra.
Evet, zaten şu anlık gerçekten ana temennim bu. Babamdan her şeyi öğrenmek istiyorum.
Evet.
Cam hakkında en ufak detayı ben bilmek istiyorum. Yönetim olsun. Bu tür şeylerde hep tecrübe kazanmak istiyorum.
Çok güzel.
Bu da benim bizim geleceğimize ışık olacağını düşünüyorum inşallah.
Yaşam alanları, ev eşyaları gibi hayatımızın her alanında kullanılan camların nasıl yapıldığını ve firmanın hangi alanlarda üretim yaptığını Abdullah Emre Balçık'tan dinliyoruz.
Tabii.
Kimlere hitap ediyoruz?
Yani biz şöyle, biz pimapen olsun, inşaat sektörü olsun, cam balkon kapı sistemleri olsun.
Hı hı.
Biz bu, bu tarz firmalar bizden yoğun talepleri bulunur bize karşı.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz ama yine onun yanı sıra atıyorum evine masa camı yaptırmak isteyen ya da kapısına cam yaptırmak isteyen de bizden her türlü camını tedarik edebilir.
Çok güzel. Özel tasarım camları da yapıyor muyuz?
Yardımcı oluruz.
İsteğe göre.
Ya özel tasarım camları, yani eğer bu araba camı, saat camı ya da atıyorum buzdolabı camı gibi camlarsa bunun üretimi bizde yok şu anlık.
Hı hı.
Tabii ileriki dönemlerde umuyoruz ki olacaktır.
Hı hı. Ben müşteriniz olarak yanınıza geldim Abdullah Bey. Camın evime gelene kadar hikayesini bana anlatır mısınız?
Türkiye'de yaklaşık üç tane bizim çalıştığımız cam tedarikçileri var.
Hı hı.
Bu, bu tedarikçilerden plak halinde, bir jumbo plakalar halinde camı alırız.
Hı hı.
Atıyorum hangi tür camı istersek, yani çok fazla çeşit var çünkü. Biz hangi çeşit camı istersek, stoğumuzda bulundurmak istersek, biz camı alıyoruz onlardan.
Hı hı.
Onlar da tır halinde getiriyorlar buraya. Tırı camla, camı indiriyorlar. Biz de camı yerine koyup, stoğuna koyup oradan cam bizim artık, bizim elimizde oluyor.
Hı hı. Hı hı. İşlemeye hazır bir şekilde elimize veriyor.
Tabii işlemeye hazır oluyor. Sonra kesim makinemiz bu camı vakumlarıyla alıp indirip kesim masasına götürüyor. Ki o kesim makinesinde e, elmasıyla kendi kesiyor. Ondan sonra tabii isteğe ve boyuta göre kesiyor tabii ki de.
İsteğe göre, boyuta göre kesimleri. Hı hı.
Ondan sonra camın hangi işlem görecekse, atıyorum ısı cam olacaksa onun tarafına, ısı cam bölümüne.
Hı hı. Hı hı.
Temper olacaksa rodaj makinesinden geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani temperi hazır bir şekilde oraya doğru yol alıyor diyeyim size. İşte ondan sonra da cam hazır hale geldikten sonra sevkiyat kısmımızda cam atıyorum numaralandırılıyor ya da etiketleniyor diyeyim size.
Hı hı. Hı hı.
Yani sizin stoğunuz olarak kenara koyuluyor. Tabii isteğe göre sevkiyat da olursa biz sevkiyat da yapıyoruz.
Peki Türkiye'nin her yerine gönderimlerimiz oluyor mu?
Evet, Türkiye'de seksen bir ilin her şehrine, her ilçesine gönderim yapmaktayız.
Çok güzel.
Müşterimizi bu konuda gönlünü çok hoş tutabilirler gönüllerini.
Süper.
Her şehre istedikleri gibi termin sürelerini de belirterek tabii ki gönderim sağlıyoruz.
Hı hı. Şimdi cam hassas bir konu, hassas bir malzeme. E, gönderirken kargolarda nelere dikkat ediyoruz?
Ya şimdi,
Seçtiğimiz firmalar mı e, daha kaliteli oluyor mesela?
ya şimdi şöyle, camın ebatlarına, bize gelen ölçülerine göre ya da müşterinin siparişine göre diyeyim. Bizim kendi kamyonetimiz var.
Hı hı.
Kamyonetimize yüklüyoruz camları. Bağlıyor, bağlaması falan. Bunlar tabii kritik noktalardır.
Hı hı. Evet.
İşte eğer daha büyük bir kamyon olsun, tır olsun ihtiyaç duyarsak onu da başka firmalardan tedarik ediyoruz.
Hı hı. Yani kendi çalışma arkadaşlarımız yine götürüyor e, gideceği yere ürünü.
Tabii, tabii. Ya ortak çalıştığımız bazı firmalar var.
Çok güzel.
Onlardan aldığımız destekle beraber bu imkanı sağlayabiliyoruz müşterimize.
Müşteri memnuniyetine önem veren firmada üretilen cam çeşitlerini ve hizmet verilen alanları öğreniyoruz şimdi de.
Peki müşteri memnuniyetimiz. Nasıl sağlıyoruz müşteri memnuniyetimizi? Ürünümüzü teslim ettikten sonraki süreçte.
Yani şimdi buradaki bağlamda biz müş- ürünümüzü yeterince kaliteli yapabilmek istiyoruz.
Hı hı.
Maksimum seviyede, özenli, temiz bir şekilde yapıyoruz. Zaten müşteri bundan sonrasını bizi takdir ederek, bizi severek karşılık veriyor bize, Allah onlardan razı olsun.
Çok güzel. Güzel olumlu geri dönüşleriniz oluyor o zaman.
Tabii, tabii olumlu geri dönüşümüz oluyor.
Hı hı.
Ya zaten yaklaşık bu bir buçuk iki senede çok güzel işler yaptık. Müşterimiz çok memnun.
Bize içeride kullandığımız malzemelerden ve makinelerden bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Bu makinelerin özelliklerini neye göre seçiyorsunuz? Sizin için önemli olan noktalar ne makinelerde?
Tabii şimdi şu cam piyasasında bazı makineler isim yapmıştır. Bazı makine markaları olsun isim yapmıştır.
Hı hı.
Biz bunu dikkate alarak makine seçimimizi yaparız.
Hı hı.
Aynı zamanda makinistler olsun, makine kurumunda bize yardımcı olan arkadaşlar olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bizde bunun çok katkısı fazladır. E, makinelerimiz e, kendi sektörlerinde, atıyorum ısı cam sektöründe olsun, pimapen doğrama ya da cambalkon sistemlerinde kendine özel makineleri vardır onların.
Çok güzel. Hı hı. Her birinin farklı yani kullandığımız makineler.
Hepsi de bizim içeride e, fabrikamızda mevcuttur.
Çok güzel.
Öyle kaliteli ma- makinelerle kaliteli camlar.
Çok güzel. Birazcık da cam çeşitlerimize değinelim istiyorum. Ne tarz camlar yapıyoruz?
Yani çok fazla çeşitimiz var aslında ama size belli başlı çok ta- en çok arz edilen, talep görenlerden bahsetmek istersem sekiz milim füme camlamamız var mesela.
Hı hı. En çok talep görenleri bahsedebiliriz.
Bu çok talep görür.
Hı hı. Özelliği nedir?
Özelliği bu cam, atıyorum e, cam balkon sistemlerinde en çok tercih edilen. Ya mesela bugün gittiğinizde bir apartmana baktığınızda orada cam balkon görürseniz yüzde doksan onun rengi fümedir.
Hı hı. Evet, genelde öyle oluyor.
Koyu bir renktir.
Hı hı.
Yani oradan dikkatinizi çekebilir ve bu günümüz modern dünyasında çok yaygın bir şey oldu bu Türkiye'de. Bu akın oldu diyeyim size.
Fransız balkonlarla beraber aslında balkonların modası geçti. Full camlı apartmanların modası başladı.
Evet, evet, evet. Katlanır cam olsun, cam balkon olsun çok tercih ediliyor.
Evet.
O yüzden füme camımız çok tercih edilir.
Güzel.
Lamine camlar olsun, inşaatlarda kullanılan.
Hı hı.
Kaset camlarımız olsun, büyük A V M inşaat tarzı yine aynı şekilde.
Hı hı.
Ya da ısı cam, bu evimizin penceresi, ısı yalıtımları, ses yalıtımlarından olduğu gibi.
Hı hı. Is, ısı yalıtımlarını. Hı hı.
Bu çeşit çeşitli her şey var.
Bu çeşitlerimiz var.
Teşekkür.
Ee, çalışma arkadaşlarımızın iş bölümleri nelerdir? Kaç kişiyle çalışıyoruz?
Şimdi şöyle, bizim içeride yirmi tane çalışanımız var.
Geniş bir kadromuz var aslında.
Evet, yani kendimizce geniş bir kadromuz var.
Hı hı.
Hepsi kendi bölümlerinde ustalarımızdır.
Harika.
Muhasebemiz aynı zamanda çok başarılıdır bu konuda.
Hı hı.
Yani hep biz güler yüzlü, içten, samimi ve kaliteli işçilik yaparak yani en sonunda bağladığımız gibi müşterilerimize güzel iş sunmak istiyoruz.
Kargo esnasında kırılma veya herhangi bir hasar görme durumunda e, bunun takip sürecini nasıl yapıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, bu eğer cam yolda kırılmışsa ve bu diğer camlara zarar vermişse biz bunu firmamız adına karşılamak zaruriyetindeyiz zaten.
Hı hı. Hı hı. Bunun e, karşılığını yapıyoruz diyorsunuz.
Tabii, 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 tabii ki de.
Hı hı.
Yani cam güzel şekilde bağlandıktan sonra, güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde, yavaş bir biçimde gideceği adrese gittikten sonra aslında hiçbir sıkıntı yaşayacak bir durum yok aslında.
Abdullah Emre Balçık, günümüzde ihracat talepleri artan cam sanayi ile ilgili çalışmaları ve gelecek hedeflerini dile getiriyor.
Şöyle birkaç müşteri öncelikle bulduk.
Hı hı.
Birkaç müşteri kovaladık diyeyim tabiri caizse.
Hı hı.
Bu müşterilerle anlaşmalarımızı sağladık. Makedonya olsun, İtalya, baş, bazı Avrupa ülkelerine anlaşmalar sağladık.
Çok güzel.
Tabii daha henüz kendi camımız yurt dışına çıkmamış olabilir. Ama ön hazırlıklarımızın hepsi tamam.
Ön siparişlerimizi aldık diye de bir duyum aldım.
Siparişlerimiz, tabii tabii siparişlerimizi aldık. Ön hazırlıklarımız tamam.
Çok güzel.
Tamamen hali hazırda yapabilecek durumdayız.
Süper. E, aynı zamanda sizin yapacağınız ihracatın eminim ki ekonomimize de çok fazla faydası olacaktır.
Tabii zaten bu birinci temennimiz ülke ekonomimize büyük işler yapıp yurt dışında, yurt içinde ihracat, ithalat bakımından büyük işler yapıp ülkemizin ekonomisine katkıda bulunmak bizim en büyük temennimizdir.
Hı hı. Kesinlikle. Çok güzel, çok güzel bir düşünceyle ilerliyorsunuz. Umarım e, hedeflerinize en kısa zamanda da ulaşırsınız.
Çok teşekkür ederim.
Firmamızın gelecek hedeflerinde büyümeye yönelik de düşüncelerimiz var dediniz. Açar mısınız biraz? Nasıl büyüyeceğiz?
E şimdi şöyle, bazı zamanlarda fabrikamızın bize dar geldiği zamanlar oldu.
Tabii.
Ve biz de bu, bu neticede kısa vadede daha büyümeyi, daha başka yerlerde daha büyük arazilere yerleşmeyi düşündük.
Hı hı.
Hatta aynı zamanda başka şehirlerde bayi açmayı, Yani şöyle diyeyim, seksen bir ile en kısa sürede ulaşabilecek, en kısa sürede memnun edebilecek sistemi kurmak aslında bizim.
Kısa dönemli gelecek hedeflerinizde büyümek ve seksen bir ile daha hızlı ulaşmak, uzun vadeli gelecek hedeflerinizde ise büyük ihracatlar ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunmak dediniz. Çok güzel hedefler. Umarım en yakın zamanda ulaşırsınız.
Çok teşekkür ederiz.